Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sabah kalktığımda Ataks civcivimiz ayağının üzerine hiç basamıyordu. Ve tabi bunu tespit edince çok üzüldük yani. Gerçekten üzücü bir durum. Yani bakıyorsunuz, belli bir yere kadar getiriyorsunuz. Bu durumlar olunca gerçekten insanı çok yıpratıyor, çok üzüyor. Ondan sonra tabi biz bunu bir kafese ayırdım. Kafese ayırınca pomat sürdüm arkadaşlar. Pomat daha faydası var. Yani hem şişkinliği önlüyor. Yara varsa yarayı düzeltiyor, iyileştiriyor. Pomatı sürerken masaj yaparak sürdüm ve güzelce ayağını sürekli masaj yaparak yaydım. Gerçekten de faydası oldu arkadaşlar. Sabahleyin daha kötüydü. Yani hiç basamıyordu. Şu an biraz daha düzeldi. İki ayağın üzerine basıyor. Bu sevindirici durumu. Ve diğer tarafına baktığımız zaman diğer bir tane daha Ataks civcivimiz var. Onun da ayağı kırılmış arkadaşlar. Bu 2 gün önce tespit ettim ben bunu. Ve buna da kemik suyu içirdim arkadaşlar. Kemik suyu faydalıdır. Yani kemiklerin daha çabuk kaynamasını sağlar. O yönden çok iyi. O da önceden hiç basamıyordu. Ayağını bir güzelce temizledikten sonra ve tabii ki kemik suyu içirdim ve sarımsaklı su içirdim. Özellikle sarımsak da bizzat sarımsak da yedirdim. Şu anda o da iyi durumda. Tabii bunlar daha önceki durumları daha sıkıntılıydı, daha kötüydü. Ve şu anda toparlanmış durumda. Bu sevinci tarafı ama insan üzülüyor. Yani gerçekten yıpranıyor bu şekilde görünce. Yani bir yere kadar getiriyorsunuz, bir yerden sonra bu durumlar olunca insan üzülüyor ister istemez. İnşallah Allah'ın izniyle inşallah düzelecektir. Şifayı verecek olan tabii ki biricik Rabbimizdir. Evet arkadaşlar, bu arada kümeslerimizin hala bakımı devam ediyor. Şu anda biz de tabii ki harç yapıyoruz. Evet, harcımızı havuz şeklinde yaptık arkadaşlar. Birazdan karacağız inşallah. Harman edeceğiz. Sonra beton dökmeye devam edeceğiz. Evet, biraz etrafımızı illaki çalışma esnasında dağılıyor. Tabii ki bunları toparlıyoruz sonradan. İnşallah işimiz bitince daha güzel olacak. Daha değişik, çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum burada.
Bayağı bir dekor işine girmeyi düşünüyorum zamanla. Tabii bu bir anda olmuyor arkadaşlar. Zamanla oluyor. Daha önce tavşan da besliyorduk. Fakat tavşanın şöyle kötü yanları var. Her tarafı oyuyorlar. Delik deşik ediyorlar. Eski kümesimizi zemini beton attık arkadaşlar. Daha önceden tavşanlar gerçekten bayağı bir oymuşlar. Yani her taraf oyuk içindeydi. Ve tabii ki bunun üzerine çakıl döktük arkadaşlar. Çakıl döktük ve kumla birlikte, çimento ile birlikte karıştırıp bu şekilde yere şap attık arkadaşlar. Daha önce topraktı. Evet. Kümesimizin şekli bu arkadaşlar. Dışarıya da beton attık. Yani her taraf gerçekten çamur oluyor ister istemez. Buraları düzenlemeye devam ediyoruz inşallah. Evet arkadaşlar. Şu anda tekrar iki rahatsız civcivimize, yani atak civcivimize tekrar dönersek, şu anda biraz yavaş yavaş adımlarını atıyor. Yani ayağın üstünde daha önce duramıyordu. Şu anda iyi bir şekilde gördüm. Birazdan daha durgundu. Tekrar çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet de maşallah, Allah nazardan saklasın, maşallahlarımızı alırız inşallah. Bakın gördüğünüz gibi diğeri de iştahı maşallah iyi. İnşallah düzelecekler. Umut ediyoruz inşallah. Sizin de dualarınızla Allah'ın izniyle düzelecektir. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarımızda buluşmak dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Biraz kaybettik vidasını.